Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Sürpriz bir kampanya geldi arkadaşlar. Konami'den kampanya açıklaması var. Şu an oyun bakımda. Saatlerimiz daha 9 olmadı ben videoyu çektiğim an itibariyle. Bakım bittikten sonra, oyun açıldıktan sonra da gelen tüm her şeyi inceleriz arkadaşlar. Ama Konami'den iki önemli açıklama var. Onları sizlerle paylaşmak istedim. Birincisi, hatta oyuncu ilerlemeyi sıfırlama ücretsiz olacak arkadaşlar. Ama ne zaman? Eylül ayındaki güncelleme, 12 Eylül'deki o güncellemeden sonra oyuncuları sıfırlamayı artık GP harcamadan ücretsiz bir şekilde yapabileceğiz. Konami onu açıkladı. Ama Eylül ayındaki o güncellemeden, 12 Eylül'den sonra bunu gerçekleştirebileceğiz. Bir diğer açıklama da Manchester United'a özel bir kampanya geldi. Bruno Fernandes'in bu kartı oyuna giriş yapan herkese hediye ediliyor. Çok yüksek seviyeli bir kart değil. 94 seviye, kadromuzda da biraz artacak. Ha, taş çatlasa 98 olur galiba. Ama diğer hediye de şu arkadaşlar. Epic Scholes'un yer aldığı bir paket olacakmış. Özel oyuncu listesinde Scholes'un destansı kartı, Epic kartı, diğer 3 oyuncu da göze çarpan oyuncu olacak diyor Konami. 3 tane de renkli kart oyuncu olacakmış. Buradan ücretsiz açma hakkı vereceğiz diyor. Bir tane özel mücadele etkinliği gelecekmiş. Epic Scholes tesadüfi anlaşması almak için YZ'ye karşı maçlar oynayın diyor. Şimdi anladığımız kadarıyla 4 tane oyuncu var. Scholes ve 3 tane renkli kart. Bir tane ücretsiz açma hakkı veriliyor gibi. Bunu oyun açıldıktan sonra da inceleriz arkadaşlar. Umarız hepsini hediye ederler ama açıklamada hiç öyle sayı belirtmemişler. 3 tane 4 tane diye. Ücretsiz açma hakkı alın diyorlar. Eğer 4 tane oyuncu içerisinden bir tane açma hakkı varsa epic çıkaramama ihtimali de yüksek olacak tabii ki. Umarız Konami belki doğru ifade edememiştir kendisini. Yani Epic Scholes'ta keşke banko hediye etselerdi. Bunu da oyun açıldıktan sonra inceleyeceğiz arkadaşlar. Anladığımız kadarıyla Konami diyor ki Epic Scholes'un olduğu paketten ücretsiz açma hakkı vereceğim. Doğrudan Epic Scholes'u hediye etmiyorlar. Bruno Fernandes'i hediye etmekteler. Oyun açıldıktan sonra da gelen her şeyi inceler. Bu etkinliğe de bakarız arkadaşlar. Kaç tane ücretsiz açma hakkı var? Epic Scholes'un yanındaki diğer futbolcular kimlerdir? Seviyeleri de açıklandıktan sonra seviyelerini de inceleriz. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.